Rüyada pastırma görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya tabirleri. Rüya yorumu.
Rüyada pastırma görmek, rüya sahibinin hoyrat bir yaşantısı olduğuna, bu durumun kimseye değil sadece kendine zarar verdiğine işaret eder.
Rüyalarınız.
Kişi disiplinsiz, plansız ve programsız yaşıyor demektir.
Görmüş olduğunuz rüyalar.
Gecesi gündüzüne karışmış, kendi kabuğuna ve dünyasına çekilmiş, kimseye uymayan, rahat ettiği ya da istediği gibi davranan bir kimsenin varlığına delalet eder.
Rüyada gördüklerinizin hepsini de görün. Rüyalarınız ve sesi.
Rüyada pastırma görmek, zamanlama sorunu olan, her işini gece yarısına bırakan kişiyle açıklanır.
Rüya tabirleri.
Rüyada pastırma görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüya yorumu.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalarda.
Hoşça kalın.